Arkadaşlar bu kapıda kim ya? Sabahtan beri kapıya vurup duruyor var ya, şimdi öldüreceğim onu lan fakir. Oğlum ne vuruyorsun lan kapıya bir saattir?
Oğlum.
Oğlum bir sakin ol, ne oldu fakir lan, neden geldin?
Birader çok önemli birader.
Oğlum bir bırak şu hamburgeri ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar sizler de mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de ben ve kanalıma da unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan önce benim ve kanalıma dönün arkadaşlar. Bunları yaparsınız. İnşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım virüs kapmazsınız diyorum. İnşallah arkadaşlar. Allah'ın izniyle virüs kapmazsınız inşallah. Like atıp ve kanalımıza da bunu bildirimleri de açarsınız arkadaşlar. Sizler de o yüzden bunları yapmayı unutmayın. Lan fakir sen şimdi neden geldin kardeşim? Şunu bir indir lan.
Tamam birader ya, indireyim. Ama birader çok güzeldi ya. Oğlum ya, of of. Birader önemli bir şey için geldim. Hem de acayip önemli ya.
Ya fakir neymiş kardeşim bu ya? Neymiş yani bu kadar önemli olan şey?
Birader dükkan açmış, dükkan.
Lan kim açmış fakir?
Oğlum bak yürü bak, göstereceğim ben sana kim açmışı. Bak birader var ya, hayatının şokunu atlatacaksın oğlum.
Hadi bakalım atlatalım. Kim ne nerede?
Birader sağına bak.
Aa bu ne lan böyle? İkiz et. Lan bu kim böyle? Lan bu benim ikizim değil mi? Arkadaşlar ikiz et gururla sunar hoş geldiniz yazmış bir de tabelaya. Allah'ım ya Rabbim ya. Demek ki hamburgerci dükkanı açmış. Lan fakir olamaz kardeşim böyle bir şey.
Birader bence de olamaz ya, ne yapacağız lan? Ve her şeyi geçtim. Hamburgerleri mükemmel, sabahtan beri yiyorum.
Lan sen gidip ondan bir de hamburger mi alıyorsun? Ulan var ya şimdi seni öldürürüm bak fakir. Niye gidip ona hamburger alıyorsun, para veriyorsun?
Birader ama çok güzel, bir tane de sen ye bak, inanılmaz güzel.
Harbiden mi diyorsun lan? Harbiden mi? Bizim eskisinden daha mı güzel?
Lan tabi oğlum, bizimkinden daha iyi.
Ya olamaz arkadaşlar, olamaz ya. Düştük bir belaya vallahi arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu dükkan neredeymiş bakalım, bir gidelim bakalım.
Hadi birader yürü de bir bakalım yani, sıra var ya, çok sıra var önünde. Ben bu hamburgeri almak için 3 saat sıra bekledim oğlum.
Bir de 3 saat sıra bekledin. Allah seni kahretmesin fakir. Ne diyeyim lan ben sana? İhanet ettin oğlum.
Ya birader alakası bile yok ya, hamburgerleri mükemmel ama abicim yani. Ya ne yapabilirim?
Ya fakir ya, tamam yürü kardeşim yürü ya. Sus da yürü. Hii, arkadaşlar burası galiba. İkiz et, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bir de ikiz et diye açmış arkadaşlar. Benim şeyimden faydalanıyor arkadaşlar bu. Hamburgerleri de orada. Hey buraya bak. Oo hoş geldin bakalım Metin Akgün. Ne haber bakalım? Ya iyi iyi. Beni iyi dinle oğlum. Sen burada benim şehrimde ne cüretli dükkan açarsın lan? Oğlum devletten izinli lan bizimki. <laughs> Kıskanma oğlum, kıskanma. Hadi bak müşterilerim var hadi.
Aynen öyle kardeşim. Sırayı sakın ha bozayım deme, seni döverim.
Aynen öyle, ben de aynı şekilde.
Tamam beyler bir sakin olun ya. Allah'ım yarabbim tamam. Tamam şimdi gidiyorum ama sen ne var ya. Sonra görüşeceğiz. Al bakalım bir hamburger vereyim istersen. Ha ver bakalım, ver ver. Neymiş bakalım, bir de biz bakalım şunun tadına.
Al bakalım tepe tepe ye. <laughs> Çok bayılacaksın. Mükemmel yapıyorum. Ha, göreceğiz göreceğiz.
Bak birader ye de göreceksin yani, mükemmel yapıyor lan harbiden, doğru söylüyor.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yiyelim bakalım şundan birazcık arkadaşlar. Neymiş bakalım. Arkadaşlar, ulan harbiden arkadaşlar ne? Allah'ım yarabbim bu ne lan böyle? Bu nasıl bir hamburger? İnanılmaz.
Bak ben sana dedim birader.
Lan harbiden haklıymışsın.
Oğlum sen dur lan, boğazını duracak. <laughs> Nasıl güzel ama değil mi?
Evet arkadaşlar harbiden mükemmel. Ulan var ya ben ne yapacağım biliyorum arkadaşlar.
Ne yapacağız lan, ne yapacağız?
Fakir hiç merak etme kardeşim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. O dükkanı kapatmak zorundayız kardeşim. Bu kadar güzel bir hamburgeri satamaz. Gidip o dükkanı bizim almamız lazım ve bizim işletmemiz lazım kardeşim.
Oğlum lan harbiden mi?
Evet fakir, o dükkan bizim olmalı oğlum. O dükkan bizim olalı. Çünkü oraya çok fazla daha insan gelecek yani. Çok para kazanacaklar. Hadi bakalım yürüyoruz. Evden bir plan kurmamız lazım.
Tamamdır birader, hadi bakalım arkadaşlar, sizler de yorumlara yazın. Biz de dükkan açalım mı? Açın yazın, açın. Hadi bakalım birader.
Hadi bakalım arkadaşlar. Dükkan açalım. Sizler de yorumlara açın yazın. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Düşün, düşün, düşün. Aa, aklıma bir fikir geldi kardeşim.
Neymiş bakalım birader o fikir?
Dur fakir şimdi dur, dur kardeşim, söyleyeceğim birazdan. Aklına hayran duracak. Çok mükemmel bir fikir bence var ya kardeşim. Mükemmel bir fikir. Kardeşim şimdi bu adam var ya, biliyorsun dükkanında et almak zorunda. Etleri kendi yapıyor fakat hani gidip de et sipariş veriyor ve o etlerle de hamburger yapıyor, doğru mu?
Ay ne olmuş birader?
Şimdi kardeşim etleri getiren kişi biz olacağız. Ve et yerine ona kardeşim çürük et vereceğiz. Anladın mı kardeşim? Çürük et satacağız ve hamburgerin arasına çürük et koyacak. Ve bütün herkes, bütün halk şikayetçi olacak. <laughs> Arkadaşlar mükemmel değil mi ya? Sizler de yorumlarınızı mükemmel değil mi?
Vallahi birader harbiden şeytani bir planmış ya. Birader çünkü o bize çok acı çektirdi değil mi birader? Senin sevgilini kaçırdı, oğlunu kaçırdı, oğlunu dövdü.
Evet arkadaşlar o buna az bile. Hadi bakalım kardeşim yürü, hazırlan gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bütün etleri satmak zorundayız. Etler hangi dükkana arabayla satarız derseniz tabii ki de minibüs ile. Fakir bu minibüsle arabayla bu minibüsle satabiliriz.
Aynen öyle.
Oğlum bırak lan şunu artık, ver lan şunu. Hop şunu şöyle alayım bakayım senin elinden. Sana yeter oğlum bu kadar.
Lan ama ya birader ya.
Hayır fakir, yok öyle bir şey kardeşim, bu kadar yeterli. Al bakalım Arda, sen yiyebilirsin bunu.
Ne canına babacığım? Demek hamburger bu hamburger. İnternette gördüm ben bunu. Dünyanın en güzel hamburgeriymiş.
Ne? İnternette mi gördün? Dünyanın en güzel hamburgeriymiş. Allah'ım yarabbim ya. Tamam tamam hadi fakir. Hadi kardeşim. Heyecanlandım. Şimdi kutuları getir. Kutuların içine çürük etleri yerleştirelim.
Tamamdır birader, ben getiriyorum.
Hadi bakalım fakir. Çürük etler hazır kardeşim. Şimdi gidiyorsun hemen kutuları getiriyorsun.
Tamamdır birader, getiriyorum. Arkadaşlar vallahi var ya, ulan çok kötü değişik işler yapıyoruz ama olsun. Hop şunu şöyle götürelim hemen. Amma da güçlüyüm lan.
Ya fakir o kutular boş bile kardeşim. Hadi öbürlerini de getir.
Tamam birader getiriyorum ya, Allah Allah. Ya bize eşek başı yaptı bu ya. Allah'ım yarabbim, biz mi çalışacağız lan burada? Sanki dükkan işletiyoruz, Allah Allah.
Fakir sofranmayı bırak. Hadi kardeşim hızlı ol.
Lan tamam getiriyorum oğlum işte ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neyse ya sinirlendim arkadaşlar vallahi billahi ya. Neyse hadi bakalım. Tamamdır hazır vallahi kutular. Şimdi bunları işlerine koyuyorum.
Hadi bakalım fakir. Koy kardeşim.
Tamamdır lan koyuyorum. Hop şöyle birazcığını iki tane üç tane buna koyalım. İki tane buna koyalım. Ve iki tane de buna koyalım. Tamamdır birader hadi bakalım bunları şimdi arabaya yükleme zamanı.
Aynen öyle fakir. Arabayı yükleme zamanı. Hadi kardeşim hızlı olalım. Hey beyler tamam tamam sakin olun bak. Bak hepinize yetecek et var. Sakin olun oğlum, tamam mı? Ama şu anda bütün hamburgerlerimiz tükenmiş durumda. Anlaşıldı mı? Bu hamburgerleri zaten göstermedik. Anlaşıldı mı beyler?
Ya nasıl ya kardeşim, nasıl? Harbiden ya, nasıl olur bu?
Harbiden kardeşim. Aynen öyle. Ya yeter ya yeter. Biraz daha getirin.
Tamamdır beyefendi, hiç merak etmeyin. Hemen getiriyoruz. Zaten et siparişini verdik. Etler geldiği zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Etlerimiz birazdan geliyor. Siparişini verdim. Arkadaşlar tamamdır. Kıyafetlerimizi de giydiğimize göre bizi tanıyamayacak kardeşim. Ve hemen hadi bakalım. Arabayı yükledim. Bin kardeşim ve gidiyoruz ve bunu hemen götürüyoruz. Hadi bakalım.
Tamamdır birader biniyorum. Hadi birader bas bas bas. Bas oğlum bas, oradan çıkarız.
Ya çıkarım buradan da, dur bakalım çıkar belki. Hop çıktı vallahi arkadaşlar, tamamdır. Şimdi etleri götürüyoruz arkadaşlar vallahi. Efsane olacak arkadaşlar. Oo millet et bekliyor. Hadi bakalım. Beyefendi biz geldik, etleri getirmiştik de yani. Ha tamam, hoş geldiniz hoş geldiniz. Etleri hemen alabilir miyim? Çabuk yalnız müşterilerim bekliyor. Tamamdır beyefendi. Hemen etleri veriyoruz. Fakir etleri hazırla.
Hazırladım birader, al bakalım.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım kardeşim. Buyurun beyefendi, vallahi getirdik, şöyle bırakalım isterseniz. Şuraya bırakayım mı kutuları? Tabii ki beyefendi, oraya bırakabilirsiniz. 3 kutu istemişim, doğru değil mi? Aynen öyle. 3 kutu getirdik zaten beyefendi. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar inanılmaz troll. Şöyle hop buyurun bakalım beyefendi. Bir tane de şurada şöyle bir tane daha kutumuz var. Ve tamamdır, bu kutuyu da aldığımıza göre tamamdır beyefendi artık. Biz gidiyoruz. İyi günler dilerim. Parasını zaten almıştık. Tamamdır beyefendi, iyi günler diliyorum. Çok sağ olun. Önemli değil, iyi günler. Hadi bakalım fakir, bin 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 bin, gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Arkaya bir dakika şuradan şöyle geçelim arkadaşlar, tamamdır. Fakir hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım birader, oh be. 10 numara 5 yıldız bir troll oldu oğlum. <laughs>
Hop beyler tamam tamam, bir sakin olun. Hemen pişiyor hamburgerler. Etlerin hepsini yaptım, hiç merak etmeyin.
Tamamdır tamamdır. Hadi artık kardeşim, seni mi bekleyeceğiz? Etler geldi değil mi?
Aynen öyle, etler geldi. Çok güzel etlerimiz geldi. Hiç merak etmeyin beyefendi.
Oley be oley. Hemen getirin hemen, açlıktan ölüyorum. Ben de yeğenim.
Tamamdır beyefendi, hemen getiriyorum. Aa bu ne lan böyle? Bu etler niye böyle bir hamburgerler neden böyle bir garip ya? Allah Allah, rengi biraz değişik ama neyse aynıdır zaten. Buyurun bakalım beyefendi. Şöyle sizinki burada, sizinki burada beyefendi. Sizinki böyle, sizinki şu. Bir tane şöyle, bir tane böyle. Alın bakalım hepinize hamburger. Tamamdır beyefendi, paranızı aldığıma göre zaten bunları yiyebilirsiniz.
Çok sağ olun beyefendi.
Harbiden çok sağ olun. Yalnız <coughs>
<laughs>
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor beyefendi, iyi misiniz?
Bunun içinde ne var lan böyle? <laughs>
Ya beyefendi iyi misiniz? Hey kendinize gelin. İyi misiniz ya? Aynı hamburger işte. Ne bileyim ne var yani içinde. Beğenmediniz mi?
Çok kötü, berbat. <laughs>
Tamam beyefendi tamam. Hiç merak etmeyin, hemen ambulans arıyorum. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ne oluyor ya burada? Neyse hemen ambulans arayalım. Nerede telefonum nerede? Oh be fakir kardeşim, tamamdır. Herkes şikayetçi oldu kardeşim. O dükkan kapanır.
Aynen öyle birader, en iyisini yaptık be. Arkadaşlar videoyu beğenin.
Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol dükkan arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane ve diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol dükkan diyor arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Sağ sol çıkan iki tane tıklayın ve diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın ve görüşmek dileğiyle. Sağ sol dükkan var. Tıkla tıkla.
Tıklasanız alo, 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 tıklayın oğlum.
Evet arkadaşlar tıklayın. Hoşçakalın.